Abdullah Taha İman Nedir Bilir Misiniz?
İmanın hiçbir şüpheye sapmaksızın görürcesini Allah vardır, birdir, melekler varlar. Allah Teala tarafından Cibril vasıtasıyla peygamberlere inen kitapların hükümlerini Allah Teala peygamberlere tayin etmesi, ahiret yani cennetin nimeti ve cehennemin azabı, hayır olsun, şer olsun, her şey Allah Teala'nın hükmü ve takdiriyle olması hak ve gerçektir diye kalben tasdik etmek, yani içtenlikle doğrudur diye karar vermek, hüküm etmek olduğunu bilirim.
Yahut imanın güven vermek, güven almak olduğunu, yani peygamberin bildirdiği imanın altı esasını hak ve gerçektir diye kalben tasdik etmemle Allah'a ve Resulüne güven vermem, seni affedeceğim ya Allah-u Teala'dan da güven almam olduğunu bilirim.